Copiou?
Leni kardeşi var ya, o geçen de ban yemişti. Yine açmışlar.
Bizim sağımız geliyor. Benimkiler bizim sağ.
Hitbox var lan. Orospu evladı seni ha. Hitbox açıyorsun ha. Anasını sikti mi çocuğu?
Amına kodumun evladı lan. Lan amına kodumun çocuğu. Lan oğlum senin ananı sikeriz demedik mi lan biz size ha? Ulan biz 10 kişiyiz lan, 15 kişisiniz lan.
Bir kişi kalmış, bir kişi kalmış.
Ananı götünden sikerim lan senin.